Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda gördüğünüz bir bel bot, belly boat diye de geçiyor. İngilizcesi belly boat, bel bot da deniyor. Aslına bakarsanız bir göl botu diyebiliriz. Ama ben Türkiye'de ve yurt dışında denizlerde kullananları da gördüm. Açıkçası çok fazla böyle bir bel bot ile alakalı kanal çok fazla yok. Bu sebeple aslında ben biraz da açmak istedim. Her ne kadar bu işte yeni olsam da bu tecrübelere dayanarak hem artılarını hem eksilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok zevkli bir spor aktivitesi, balıkçılık aktivitesi artık ne derseniz deyin. Çünkü hem spor yapıyorsunuz, ayaklarınızı çalıştırıyorsunuz paletler yardımıyla, hem balık tutuyorsunuz. İki zevki bir arada tatmak ve bir de üstüne balık gelmesi falan çok zevkli bir iş. Öncelikle kesinlikle önerebileceğimi söylüyorum. Yurt dışında birçok farklı insanda gördüm. Gölde, daha çok gölde avcılık yapılıyor bununla. Ama inanın ben şu an Gazipaşa'da oturuyorum. Antalya, Alanya Gazipaşa tarafında. Gazipaşa denizi genel itibariyle çok dalgalı bir deniz. Her ne kadar çok fazla dalgada girmesem de böyle biraz 0,2, 0,3, 0,4, 0,5 seviyelerinde dalga olduğu zaman açıkçası çok fazla rahatsız etmiyor. Hani denizin ilerisinde dalga belli bir yükseklikte olsa da böyle herhangi bir düşme tehlikesi olmadığı için zaten ileride bir sıkıntı yaratmıyor. Ama bizim burada dikkat edeceğimiz şey, kıyıda eğer rampa yoksa, bulunduğunuz yerde bir iskeleden girmiyorsanız, bir rampa yoksa, direkt kumsaldan giriyorsanız kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Neden dikkat etmeniz lazım? Biz buna tulumla giriyoruz kışın. Kış mevsiminden bahsediyorum şu anda. Kış mevsiminde şöyle Decathlon'dan aldığım bir tulum var. VDS5 diye geçiyor. Caperlan. Gittiğinizde görürsünüz. Çok da memnunum. Sağlam. Herhangi bir su geçirme ile alakalı bir problem yaşamadım. Soğuk geçirmiyor. Ya tabii ki eşofman ve çorapla beraber giydiğim zaman bahsediyorum. Zaten çok fazla terleme yapar. Benim tavsiyem kesinlikle eşofman ve çorabınızla beraber girin içerisine. Eşofman giymeden giyerseniz su gibi olur. Terletiyor birazcık. Bu da normal zaten. Ama Ocak ayında girdim. Daha dün girdim. Ocak ayındayız şu anda. Ve hiçbir şekilde üşümedim. Hava aşağı yukarı 5-6 dereceydi yanılmıyorsam. Deniz suyu her ne kadar hava kadar soğuk olmasa da herhangi bir üşüme hissetmedim. Bu tulumu kullanıyoruz. Neden tehlikeli? Tulum suya girdiğinizde arkadaşlar kesinlikle vakumluyor. Yani şu gördüğünüz ayak kısımlarını, bel kısımlarını her şekilde vakumluyor. Bunu suyun içerisine çıkartmanız mümkün değil. Biraz bunun tehlikesine kendiniz engel olacaksınız diyeyim. Hani bunu böyle anlatınca ben de önceden birkaç kişiyle konuştum. YouTube üzerinden çok izlediğim yerli video vardı. Arkadaşlara mesaj attım. Sağ olsunlar hepsi böyle güzel güzel bilgiler verdiler, ilgilendiler. Baştan söyleyeyim, korkutucu geliyor ama inanın Tehlikeli değil. Yani gidip de 3 metre, 5 metre, 1 metre dalgada girerseniz tehlikeli. Ama çok düşük seviyelerde bir dalga varsa denizde, hani sizin girmenizi zaten bilirsiniz onu. Siz girip giremeyeceğinizi bilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Zaten buraya kadar su almıyor. Gidip de buradan yukarısına girerseniz buradan içeri su girer. Hani artık o su sizi batırır mı? Dolduğu için yukarı mı çıkartır? Fiziken bilmiyorum. Tecrübe etmedim o kadarını. Bilen varsa yorumlara yazarsınız. Herhangi bir tehlikesi bulunmuyor. Ben çok memnunum. Tulumdan da çok memnunum. Farklı bir tulum markası bilen, kullanan, tecrübe eden varsa onu da yazabilirsiniz aşağıya. Ben şu ana kadar bir çeşit kullandım ve çok gayet iyi bir hayli tecrübe ettim. Tulumu geçtik. Şöyle şu şekilde paletlerimiz var. Bu paletleri çıplak ayakla giyemiyoruz. Yani hiç denemedim ama saçma olur. Hani tutmaz çünkü çok geniş içerisi. Bot için bu. Direkt tulumun botunu buna geçiriyoruz. Şu lastikleri de zaten arkadan topuğumuza doğru geçirdiğimiz zaman herhangi bir düşme sıkıntısı olmuyor. Ancak ben yine de bu arada bunlar, bu botlar, paletler kesinlikle suda batmaz. Yani özelliği bu. Batmıyor. Herhangi bir ayağınızdan düşme durumunda suyun içerisinde batmıyor. Yüzeyde kalıyor. Herhangi bir tehlikesi yok. Çıkma gibi bir problem, herhangi bir şey yaşamadım. Ama kendimce yine de bir garantiye almak adına şuralardan geçirip, hani ikisinden de geçirip daha sonra şuraya bir düğüm atıp şu klipsi de şöyle arkama doğru şu iplerin altından geçirip şu halkalara takıyorum ve herhangi bir düşme durumunda bir sıkıntı, bir panik, ne bileyim bir şey olmasın diye. Ama yine de şu ana kadar böyle bir problem yaşamadım. Paletler yetiyor, yeterli. Zaten bununla aşırı bir hız yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Bunun bir bot olmadığını, bunun motorlu bir bot gibi hızlı sırt çekmek, işte balığa gitmek vesaire gibi bir olayı olmadığı için, bu tamamen hobi amaçlı ve buna yönelik bir şey olduğu için hızı yeterli. Benim tavsiyem çok fazla kasmadan kullanın kendinizi. Ben şu ana kadar bir krampla ilgili bir sıkıntı yaşamadım ama yaşayanlar varmış. Mümkün olduğunca yavaş hareketlerle, denizde turlayarak, işte kıyıdan enlemesine, boylamasına, yavaş yavaş denizi tarayarak, yavaş paletlemelerle balığı aramanızdır. Ha bunu sportif bir faaliyet olarak da kullanabilirsiniz. İlla Hani ben balık tutacağım diye bir şey yok. Gerçekten çok zevkli bir şey çünkü. Özellikle denizin yattığı, havanın rüzgarsız olduğu, soğuk olmadığı, böyle ılıman ya da sıcak olduğu zamanlarda, henüz yazın tecrübe etmedim. Bunu kışa doğru aldım. Hatta kışın aldım. Özellikle o zamanlar çok daha zevkli, çok daha verimli olur. Aklıma gelmişken söyleyeyim, belki unuturum. Denizden sonra mutlaka tatlı suyla yıkıyorsunuz. Uzun dönemde zarar verir diye düşünüyorum. Hani uzun soluklu kullanabilmek açısından biliyorsunuz bunlar artık ülkemizde pahalı olan şeyler. Daha uzun ömürlü olur. Daha temiz bakmış olursunuz. Çantasına şu şekilde bir çantası var. Şu şekilde bir çantası var. Denizden çıktıktan sonra havasını söndürüyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Lekesi varsa işte bezle vesaire. Hafif böyle yumuşak bir fırçayla da olabilir belki. Alıyoruz tozunu. Koyuyoruz ve kaldırıyoruz. Bu kadar. Yani çok pratik, inanılmaz hızlı şişiyor. Zaten <clears throat> şurada gördüğünüz, birazdan size şişirilişini de göstereceğim ben. Gerçekten çok kısa sürüyor. Yani ben balığa gittiğimde yaklaşık bir 10 dakika içerisinde hazır olmuş oluyorum. Şu şişirdikten sonraki botun son hali budur. Şimdi buralarda kullandığımız 3 tane çanta var farklı boylarda. Birincisi şöyle küçük bir çanta. Bunların altlarında şu şekilde ipleri var. Şuradaki iplerden geçirerek, bunu da göstereceğim birazdan. Geçirerek sabitliyoruz. Hani herhangi bir serbestlik olmuyor. Böyle bayağı sıkı sıkı tutuyor. Ben bunları ne için kullanıyorum? Bunda balık tutucum var. Şunda jigler, silikonlar, toplar vesaire, artık jiketler ne kullanıyorsanız, balık avında ne kullanıyorsanız, artık yem mi kullanırsınız, dip mi, jig mi, hani at çek mi yapıyorsunuz neyse. Ben bunda onları kullanıyorum. Şöyle bir de büyük bir şey var. Bunda da genelde yakaladığım balıkları koyuyorum. Bir de halka ip var, halatım var burada. Onun da ne işe yaradığını kendi çapımda bulduğum bir çözüm. Onu da birazdan anlatacağım. Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Diğer ikisini de şöyle göstereyim.
Hani bağlamadan gösteriyorum şu anda. Şu şöyle oluyor, şöyle oluyor. En son görünümü bu oluyor. Bir de şöyle bir artık çalışma tezgahı diyelim. Bir şeyimiz var. Burada klipsleri var. Oturtuyoruz. Şöyle koyalım. En son görünümü bu şekilde oluyor. Arkada 6 kiloluk bir depolama bagaj alanımız var. Son derece rahat. Suyun üzerinde kesinlikle suyun içerisindeymiş gibi bir hissiyat yok. Ben açıkçası almadan önce çok mu suyun içerisinde kalıyorum diye şey yapıyordum, hani düşünüyordum ama bayağı bir yukarıda kalıyorsunuz. Çünkü şu bölüm yüksekte. İlerleyen zamanlarda denizden videolarımı da göstereceğim size. Şu an dalga var, giremedim. Yakaladığınız balıkları ölçebilirsiniz. Jiglerinizi işte değiştirmek, işte ne bileyim lideriniz koptu vesaire. Herhangi bir teknik sıkıntı oldu oltayla, jigle alakalı, liderinizle alakalı, misinanızla, ipinizle alakalı. Burada bu tezgahı kullanarak yapabilirsiniz. Hem de böyle bir şey veriyor. Hani bu açıldığı zaman böyle bir önünüz boş olduğunda hani düşecekmişim hissiyatı, hani düşmezsiniz ama aynı şey, fark eden bir şey yok. Ama bunu kapattığınızda böyle bir daha güvenli, psikolojik olarak daha bir güvenli hissediyorsunuz. Ha şunu da söyleyeyim, çok fazla güvenmeyin. Bir yüklenme durumunda şurada bir klips var. Hani ana klipsi değil de bir çıt çıtı var diyeyim. O çıt çıt çok kolay açılabiliyor. Hani kesinlikle bir güvenlik şeyi değil, onu söyleyeyim. Şimdi şunun kutuların nasıl takıldığını da göstereyim. İlk başta böyle bir şey yapamamıştım ama çok basit. Bu arada sabah balıktan geldiğim için biraz kirli ama. Şimdi şu altta gördüğünüz gibi şunlar var. Ve bunların şu şekilde bir klips gibi yerleri var. Bunu şöyle ipiyle beraber şuradan hani hangisini hangi aralığa getirmek istediğinize bağlı bu anlatım. Tabii ben genelde bu aralıkta tutuyorum. Şunu şuradan geçiriyorsunuz ve şuradaki halka ipe bölüme geçirdiğiniz zaman, sıktığınız zaman da geriliyor. Aynı şekilde şunu da buradan geçiriyoruz. Buraya taktığımız zaman aynısı öbür tarafında da var. Bu tarafından da geçirip taktığınız zaman buralara sıkı bir şekilde hareket etmeyecek şekilde duruyor. Daha sonra bunu açtığımızda şöyle isterseniz bölüm bölüm de yapabiliyorsunuz. Yani şurada cırtlar var. Bu cırtları bölüm yapabiliyorsunuz. Şöyle taktığınız zaman. Aynısı burada da var. Şimdi ben yapmayacağım ama hani bayağı bir geniş. 3 ayrı bölüm yapabiliyorum mesela bunu. Aynı şey diğerinde de var. Şunda 2 tane var. Diğeri sadece bir tane. Ben genelde bunu söylediğim gibi balık için kullanıyorum. Hani bu ipi buradan denize ilk girdiğimde alıyorum. Ayaklarıma bağlıyorum. Dolayısıyla bu olmamış oluyor. Poşetimi de açıyorum.
Şu şekilde içerisine yayıyorum ve kapağını kapattığım zaman, balığı tuttuğum zaman hazır bir şekilde olmuş oluyor. Şu gördüğünüz pompa hem çekerken hem de basarken şişirdiği için hani iki seferde yaptığınız işi tek seferde yapmış oluyorsunuz. Bu işinizi çok kolaylaştırıyor. Dediğim gibi yaklaşık 10 dakika içerisinde her şeyini takmış oluyorsunuz. Yani şişirmesi şunları takmasından daha kısa sürüyor. Öyle söyleyeyim. 4 tane harici şişme yeri var. Sağ tarafı ayrı, bağımsız birbirinden. Sol tarafı bağımsız. Şu bağımsız, bir de oturma yeri bağımsız. Hani oldu da bir aksaklık oldu denizde. İşte şurası hava kaçırdı. Kesinlikle diğer taraflarla bir bağı yok. Acil bir durum için bahsediyorum. Dışında sert bir kumaş var. Fermuarı var zaten içerisinde, şu iç kısmında. Asıl şişen kısmı içerisinde. Şu kısım sert. Zodyak gibi düşünün. Yani ilgililer bilir Zodyak'ı. Hani Zodyak'ın yarımı gibi bir şey düşünün yani bunu. Denizde tecrübe ettiğimi söylemiştim. Denizle ilgili tek sıkıntı şu arkadaşlar. Akıntının olduğu günlerde biraz kontrol etmesi zor olabiliyor. Zor dediğimde öyle şey düşünmeyin. Hani çok mücadeleci bir şey göstermiyorsunuz. Oldu da bir balık buldunuz bir yerde. Merayı buldunuz, bir meranız var. Hep aynı yerde sabit kalamıyorsunuz. Yani sizi sürüklüyor. Durduğunuz zaman, palet yapmadığınız zaman sizi sürüklüyor. Artık ya 1,5 kiloluk çapalar var, şemsiye çapalar var. Kullanan var. Hiç hani kullanmadım, almadım, denemedim. Açıkçası çok ben ihtiyaç duymuyorum. Ben gezerek atmayı seviyorum. Ama kullananlar var. Tutar mı tutmaz mı onu da bilmiyorum. 1,5 kiloluk çapalar bunu tutar mı bilemiyorum. Benim herhangi bir başka bir botum, teknem, gemim olmadığı için, herhangi bir tecrübem olmadığı için hani açıkçası hakim değilim. Bunda da kullanmadım. Ama akıntıda böyle bir sorun yaşayabiliyorsunuz. Bunu sorundan sayarsanız. Benim açımdan sıkıntı yok çünkü ben sürekli geziyorum. Özellikle Windy gibi programlardan akıntıları takip edin. Denize bakınca da anlarsınız. Rüzgarlı havalarda da zaten genelde oluyor. Yani <clears throat> gidişinizde çok kolay gidiyorsunuz akıntı yönüne. Çok dikkat edin. Dönüşünüz zor olur. Yani yarım saatte gittiğiniz bir yere akıntı çoksa 2 saatte dönebilirsiniz ve çok yoruyor. Bir kere ilk tecrübemde, daha doğrusu tecrübesizliğime denk geldi. Sahili boydan boya gezerken dönüşüm bayağı bir zor olmuştu. Hatta bir ara kenara yaklaşıp yürüyerek gitsem falan dedim. Sonra yavaş yavaş bayağı uğraştırdı. O yüzden tek size tavsiyem, dikkat etmeniz gereken şey akıntı. Belli bir hiza belirleyin kendinize. Boydan ve enden.
Ya özellikle boydan diyeyim, hani gitme açısından. Onu aşmamaya çalışın. Onu aştığınızda geri geri gelmeye başlayın. Zaten çok böyle bir nehir gibi, çay gibi çok böyle hızlı bir akıntı olmuyor. Her ne kadar sizi sürüklese de, ama çok fazla giderseniz de sizi yorar. Botla ilgili olmazsa olmazlar aslında bahsetmiştim ama bir kere palet olması gerekiyor kesinlikle. Kışın giriyorsanız tulum olması gerekiyor. Kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü suyla bağınızı tamamen kesiyor. Bunlar zaten kendiliğinden geliyor. Şurada gördüğünüz her şey, şu olta hariç, her şey kendiliğinden geliyor üzerinde. Fileyi çok duydum olmazsa olmaz diye ama hani şu ana kadar çok ihtiyaç duymadım. Çünkü neden? Çok böyle hani 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo balık tutmadım. Genelde benim tuttuklarım 1 kilo, 1,5 kilo boylarındaydı. Onda da çok açıkçası ihtiyaç duymadım. Yazılı orkinos geliyor işte ya da girida geliyor. Onlarda çok ihtiyaç duymadım. Büyük balık gelirse ihtiyaç olabileceğini düşünüyorum. Ama şu ana kadar öyle bir hani şey yaşamadığım için ben şu anda almadım. Ama almak lazım mı? Lazım. Yani şurada bagaj kısmında bir file bulundurulması lazım. File ile ilgili bir şey söyleyeyim. Çok fazla video izledim bununla ilgili. Duymuşsunuzdur ama benden de duyun. Kumaşlı olan filelerden kullanmamaya çalışın. Çünkü üçlü iğneler, jiglerde bulunan üçlü iğneler, asist iğneleri çok fazla karıştırıyor ve zamanla kopma yapıyor. Paranıza yazık olmasın. Olabildiğince bu misinalardan yapılan veya silikondan yapılan fileler var. Onlardan kullanmaya çalışırsanız balığı aldıktan sonra hani sizi uğraştırmaz. Bir de yarım saat onu çıkarmaya uğraşmazsınız. Olta olarak benim oltam Daiwa Crossfire 5.14 kullanıyorum. Shimano'nun normalde Okuma Ceymar var 2500'lük ama o bir şu anda bir arızası var. Onu garantiye gönderdim. Şu anda Katana var. Shimano Katana var. Yine 2500'lük. Bence ideal. Hani 2000'lik de olabilir ama kesinlikle bir light spin ya da LRF kamışı bu iş için çok daha uygun. Çünkü 2.70'lik kamışlar falan çok uzun oluyor ve bundaki gibi aksiyon veremiyorsunuz. Ya bunu kullanmış olmanız lazım. Hani bu dediğimi anlayabilmek için. Light spinciler, LRF'ciler bilir. Eğer bundaki rahatlığı bir kere tecrübe edince gerçekten buna alışıyorsunuz ve bunda ayrı bir keyif oluyor. Yani 2.70'lik bir spin kamışıyla LRF kamışı arasında dağlar kadar fark oluyor bundaki keyif açısından. Kesinlikle bir LRF ya da light spin kamışı öneririm. Söylediğim gibi çok ağır bir balık tecrübem şu ana kadar olmadığı için bu botla en azından Her ne kadar hani böyle bir tecrübem olmasa da şeye dikkat etmeye çalışın. Balık geldiğinde çok fazla eğiyor. Şimdi kıyıdan attığınızda kamışı çok fazla eğemez. Çünkü ileriden geldiği için belli bir açıya kadar eğebilir. Şimdi burada direkt aşağıya giriyor balık. Mesela yazılıyı çekiyorsun. Geliyor geliyor. En sonunda bir basıyor. Hani şeyin altına, botun altına geldiğinde bayağı bir basıyor. Aşağı doğru şu şekli alıyor. O yüzden kalamayı iyi ayarlamanızda fayda var. Çünkü kalamayı ayarlayamadığınız zaman en ufak bir dikkatsizlikte kamışınızdan olabilirsiniz. Bir tane balık tutucunuz olması gerekiyor bence. Şöyle söyleyeyim, bu bir gerçekten gereksinim. Olmazsa olmaz mı? Anlatacağım şeye göre siz karar verin. Geçen bir tane Trakonya'ya denk geldim. Mesela şöyle şu boy bir Trakonya'ya denk geldim. Tam da böyle anlattığım yerin önünde, denizde. Şu anda orada bulunuyorum. Çektim. Hani tahmin etmiyordum açıkçası böyle bir balık geleceğini. Yanımda bir balık tutucu olmasaydı hani onu uğraş falan çok uzun iş. Hani çıkartıp atmak isteseniz nasıl çıkartacaksınız, tutacaksınız? Hani bir şey oluyor, insan stres oluyor ama herhangi bir balık tutacağınız olduğu zaman rahatlıkla kavrayıp hani makasla iğnesini çıkartabiliyorsunuz. Bu bakımdan bence önemli. Balık tutucunuz olması gerekiyor. Ne kadar kaliteli bir balık tutucu alırsınız orası artık sizin bütçenize kalmış bir şey. Peki bunu hazırladık, şişirdik. Nasıl götürüyoruz? Ben şöyle yapıyorum. Bizim burada benim girdiğim bir sahil var. Bir iki tane sahil var. Genelde diğerine gidiyorum. Buraya çok gelmiyorum ama. Gittiğimde arabamla park ettiğim yerle sahil arasında sadece küçük bir kumsal oluyor. Yürüyerek götürebiliyorum. Hani bir dakika ya sürüyor ya sürmüyor. Öyle söyleyeyim mesafe açısından. Şişiriyorum. Her şeyini hazırlıyorum. Bunları takıyorum buraya. Burada tutma yerleri var. Tutma yerlerinden tutuyorum. Paletlerimi arka bagaja atıyorum. Oltamı şöyle koyuyorum. Malzemelerim zaten çantalarımda oluyor. Ayakkabılarımı çıkartıp arabaya koymuş oluyorum. Çünkü tulumu giymiş oluyorum zaten. Bunlar da yanımda olmuyor. Çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Hani çok böyle ağırlığı yok. Fazla bir ağırlığı yok. Rahatsız edecek kadar, taşıyamayacağınız kadar bir ağırlığı yok. Ama böyle çok uzunca bir yol yürüyemezsiniz. Bel ağrısı yapar diye tahmin ediyorum. Hani bu bahsettiğim rahatlık kısa yürüyüşler için geçerli. Şimdi bunu alırken ben aldığımda iki çeşit rengi vardı. Standart şuralar aynı renk ama şurası bir koyu yeşil olan vardı. Bir de bu turuncu, biliyorsunuz turuncu, ya şu fosforlu renk denizde en iyi görünen renk diye biliniyor. O yüzden dikkat çekmesi açısından bence arada böyle ufak bir fiyat farkı vardı.
Bu fiyat farkını karşılayıp bunu almanız açıkçası daha mantıklı. Çünkü herhangi bir tehlike durumunda dikkat çekmeniz açısından, denizde sizi görmeleri açısından, sonuçta denizin şakası yok. Görünebilir olmak lazım diye düşünüyorum. Önde de bir turuncusu var. Kesinlikle bence şu olmazsa olmaz. Başınıza bir kere gelmez, iki kere gelmez, üç kere gelmez ama bir kere geldiğinde sıkıntı yaşarsınız. O riski de ortadan kaldırmak adına bence böyle bir hamle daha mantıklı olacaktır. Ben bunu almadan önce açıkçası kano istiyordum. Pedallı kanolar falan çok güzel oluyor ama şu anki dönem, yani şu anlattığım zamanki fiyatı şu anda hatırladığım kadarıyla 50-55 bin lira falan. Bir de bu kanoları saklaması var tabii. Hani arabayla nasıl taşıyacaksınız? Hani insan hevesleniyor ama biraz da mantığına bakmak lazım. Arabayla taşıyabilir misiniz? Arabanız buna uygun mu? Evinizde bunu saklayabilecek yeriniz var mı? Yani bunlar çok önemli. Fiyat, performans ve hani benim kullanılabilirlik açısından en mantıklı gelen buydu. Hala da tercihim aslında kanodur ama şu anda bana uygun bu olduğu için, mantıklı olan bu olduğu için mecburen buna yöneldim. Açıkçası çok memnunum. Söndürdüğünüz zaman şu kadar bir çantası var, demin de gösterdim. Onun içine koyduğunuz zaman zaten tulum da şu kadar. Yani buna yazın da ihtiyacınız yok. Yazın zaten şortla bir de normal palet alırsınız. Şortla girersiniz. Son olarak aklıma gelen bir poşet. Mutlaka eğer siz de benim gibi şu büyüğü balık için kullanacaksınız. Diğerleri için de olabilir ya da farklı bir şey düşünüyorsunuz. Arkaya bu arada şey atanlar da var, sepet atanlar da var. Bana bu yeterli geliyor. Bir tane poşet mutlaka olsun içerisinde. Çünkü yani buranın içine değmesin balık. Kirletiyor, ekstra külfet oluyor. Hani sonradan yıkaması falan daha temiz oluyor. Hani bunun içine balığı koysanız illaki bir koku verir ama en azından hortumu bir tutsanız kokusu falan gider. Temizlik açısından, hijyen açısından daha rahat oluyor bu poşet olması. Şimdi işimizi bitirdik, balığımızı tuttuk. Kıyıya çıktık. Daha sonra eğer zamanınız varsa ve güneş varsa bir yerin üstüne koyup kurutmanız daha güzel olur. Eğer yıkama imkanınız varsa bir an önce yıkayıp kurutmanız daha da güzel olur. Öncelikli olarak bunları iplerinden çıkartıyoruz ve alıyoruz. Ben zaten şu çıkarmıştım kolaylık olsun diye. Şöyle ayırıyoruz kenara. Bunu ve bunu. Daha sonra 4 tane indirme yerimiz var. Şunu şöyle açtığımız zaman zaten direkt havasını boşaltmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir çevirme şeyi var. Dolayısıyla herhangi bir tehlikesi yok. Burayı açtık. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu bölüm ayrılabiliyor.
Şunları sakın kaybetmeyin. Ben üstünde bırakıyorum genelde. Şöyle şunun üstünde bırakıyorum. Ya bunları kaybettiğiniz zaman şişirme imkanınız yok. Şöyle şu şekilde üstünde kalıyor, garanti oluyor. Bunu da aynı şekilde çıkartıyoruz. Havası inmeye başlıyor zaten direkt. Ha, bu arada yaslanma bölümünü söylemeyi unuttum. Şuradan ayarlama bölümü var. Ben bunu ilk aldığım zaman çok fazla dikti. Hani düşüyor gibi hissettim. Nasıl olacak böyle falan filan yaparken bunu fark ettim. Ayarlama kısmını. İsterseniz biraz daha geriye yatırabiliyorsunuz. İster dikleştirebiliyorsunuz. Olur da hani böyle bir sorun yaşarsanız çözümü kolay. Genelde biraz arkaya doğru yaslanma daha güven hissiyatı veriyor. Ama tamamen sizin rahat etmenize bağlı bir durum. Bu şekilde yapıyoruz. Bastırıyoruz, havasını alıyoruz. Şunu çıkarmayı unuttuk. Tamamen ayrılıyor. Kenara alıyoruz ve şu şekilde. Ha, bu arada katlamadan bir şey daha göstereyim. Şurada bir motor takma bölümü var ama ben Türkiye'de şöyle göstereyim tam karşıdan. Sanıyorum Türkiye'de henüz bu yok. Bir araştırdım ama çok da böyle şey yapmadım. İhtiyacım olmadığı için çok fazla böyle almak açısından hevesli bir araştırma olmadı ama tahmin ettiğim kadarıyla daha gelmemiş Türkiye'ye. Yurt dışından böyle bir şey yapabilirsiniz. Katlama kısmı da şu şekilde. Üste bakacak şekilde burası. Oturduğunuz kısım üste bakacak şekilde. Şu kısmı yarıya kadar bastırıyoruz. Öbür kısmı da onun üstüne bastırıyoruz. Çok basit. Şu şekli alıyor. Turuncu kısmı alıp motor takılan bölüm, şöyle göstereyim. Motor takılan bölüm şuradan ayrılacak şekilde kalana kadar şöyle bastırıyoruz. Ve bu şekilde şöyle artık paketine koyabiliyoruz. Hatta şunu da şöyle altına koyuyoruz. Üstüne de botumuzu koyup fermuarını kapatıp kaldırabiliyoruz. En sonunda da gördüğünüz gibi şekil bu. Oldukça taşıması kolay. Arabanızda bagaja sığabilecek büyüklükte. Çok fazla yer kaplamıyor. Bir kano gibi değil, bir bot gibi, bir zodyak gibi değil. Çok keyifli, kesinlikle öneriyorum. Bunun keyfine ne zaman varırsınız? Denize açılıp o ilk balığı yakalayışınızda bunun asıl tadına varırsınız. Ben şimdi size ne kadar bunu anlatsam da böyle bir havada kalır. O yüzden buna heveslenen, alan ve kullanan, defalarca kez videosunu izleyip heveslenen, alan ve kullanan bir kardeşiniz olarak şiddetle öneriyorum. Hepinize rast gelsin.